Bu maç TV Royale'e düşmezse bu oyun şerefsizdir arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de Ramazan kutlaması yapıyoruz. Evet, Ramazan'a özel teklifler gelmiş arkadaşlar. Çok beğendim ben. Yani uzun süredir gelmesini beklediğim tarzda tekliflerdi bunlar. En sonunda benzer bir teklif geldiğinde, teklifler sıralaması geldiğinde onları da almıştık videoda. Bunu da almak istedim. Hem sandık açacağız hem gerçekten ucuz, yani yarı fiyatına arkadaşlar neredeyse taş alacağız. 2500, 1200 daha, 3700 ve 200 daha 3900 taşı uygun fiyata alacağız. Parası olan ve Clash Royale harcayabilecek kişilere kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Yani güzel teklifler, fena değil. Süper büyülü olsa da olmasa da olsaymış iyiymiş. Evet, olsaymış iyiymiş. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz şuralarım yanık değil mi? Şu an böyle parlıyor, böyle kırmızı kırmızı. Alal olmuş resmen. Yandım. Evet, ciddi manada yandım. Güneşin altında yanmışım. Instagram'dan takip ederek bunları görebilirsiniz. Neredeydim? Acaba nerede yandım? Ehc nerede yandı? Bunları hep Instagram'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Domuz gelmiş bu arada. Domuz da almak istiyorum da altım yettiğince tamamını alamam. Evet, şu anda birkaç tane maç atacağız arkadaşlar. Böyle yani böyle teklifler geldiğinde almam istiyorsanız like atmayı unutmayın kesinlikle. Düşüncelerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. Sizce nasıl teklifler bunlar? İyi teklifler mi? Kötü teklifler mi? Bence güzel. Yakında Ramazan yayınlarda başlayacak arkadaşlar. Sahura kadar ehc ile. Nihat Hatipoğlu mu ben mi? Hadi bakalım. Seçin. Nihat Hatipoğlu mu ben mi? Hadi. Hadi. Saçım başım dağıldı. Tamam. Şu ücretsizlerden falan başlayalım. Daha ücretsiz yok gerçi de. Gümüşlerden. Altınımızı açalım. Altın sandık. 200 altın. 2 bombacı. 2 şövalye. 4 domuz. Domuza bayılıyorum. Domuz gelsin. Domuz candır. Her ne kadar şu an kullanmasam da bu destede domuz candır arkadaşlar. Evet, teklifleri yavaştan alayım. Hemen şu 3.49'luğu satın alalım. Onayla dedim ve şu anda teklif başarılı, ödeme başarılı olmuş. Çiu diye resim açılıyor. Bu arada arkadaşlar Clash Royale niye Ramazan özel bir şey yapıyor? Hayırdır? Allah Allah. Gerçi zamanında arkadaşlar o dediğim o özel teklif de Çin'e özel bir şeydi. Yani Çin'in Çin yılbaşı mıydı? Çin'in Kurban Bayramı'ydı? Bir şeydi. Evet, Çin'le alakalı bir şeydi hatırladığım kadarıyla. Bu sefer de bizim için yapmışlar. Eyvallah. <sighs> Çok yandım. Çok kötü vurdum. Aa, bu kadar acımasını beklemiyordum. Kızardı. Bakın kızardı. Tamam. Şu 17'liği de alalım. 18'lik. 17'den 18. 17.99 kuruş. Bunu da satın aldım arkadaşlar. Şimdi yüklenecek ve dev sandığımızı açacağız. Dev sandığı acaba efsane çıkacak mı? 10. arena dev sandığından efsanevi çıkar mı? 2000 altın, 10 silahşör, 3 silahşör, 20 iyileştirme ve baş çıktı arkadaşlar. Evet. Bize buradan baş çıktı. 10 274 tane ateş ruhu. Ama 1200 taşımız yüklendi.
Neye varacak? Koç başına benziyor ama dur bakalım. Sonuncusunda 35 lira tekli de alalım. Evet, yükleniyor. Hadi. Yüklen. Büyülü sandığımızı alalım arkadaşlar. Açalım daha doğrusu, alalım değil, aldık. Açacağız. Açacağız. Çok bir beklentim yok. Efsane beklentim de yok açıkçası. 798 altın. 8 çarpma. 3 Dark Goblin'i. 5 Barbar Kulübesi. 79 milyonlar. 15.000 PK.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Ve efsanevi geliyor.
Hadi hadi hadi.
ehc buradan da efsanevi kopartıyor arkadaşlar.
Oo.
ehc buradan da efsanevi kopartıyor. Aa. Oğlum iki tane çıkmıyor mu lan bundan? Destansı. Arkadaşlar destan sandıktan 3, en az 3 değil mi? Uzun süredir böyle motor olmamıştım arkadaşlar. Ciddi mi anda yani bayağı oldu böyle motor olmayalı. İyi oldu ehc. Erdem sana çok iyi oldu. Böyle motor olmaya devam et. Arkadaşlar şu özel şu domuzları da biraz almak istiyorum. Daha doğrusu altınım yettiğince yapıştır abi. Hadi altı taş da verelim, yapacak bir şey yok. Evet hadi birkaç tane maç atalım değil mi? Aa, büyük mücadele mi atsaydık ya? Keşke büyük mücadele atsaydık. Neyse olduğu kadar artık. Tazı balon dal kavuk. Bu desteği Ramazan abinin videosunda denemiştik arkadaşlar. Ben de memnun kaldım. Az çok güzel yani, fena değil tabii ki. Az çok kullanabilene güzel yani tabii ki. Evet. Enteresan cümleler Vol 3. Prenses var adamda. Bravo prenses. <laughs> Oha. Adamın prensesine tek atamadık arkadaşlar. Ok. Benim ok biraz düşük evet. Benim ok bayağı düşük. Biraz değil bayağı düşük. Prensesini öldüremedim lan adamın 3. seviye. Adam prenses aynı alıyor arkadaşlar. Sapığa denk geldik dur. Vallahi sapık manyağa denk geldik. Hayırlısı. O biraz vursun. Çok ona yapacak bir şeyim yok. Lan ona vurma işte ya. Çok vurdun, çok vuracaksın. Neyse dur bakalım. Prenses çok sıkıntı ya. Prenses var ya. Bir de aynalıyor. Ya ejdere bak ya. Hele hareketlere bak ejdere ya. Ona da vuruyor, ona da vuruyor. Namussuz. Yetişmez ki abi.
Elite Barbarian'ı atabilir derken atmadı. Ulan çok kötü attım onları. Bravo. De ne olacak ki, tek atamadık değil mi onlara? Ulan manyağa denk geldik ya. Adam manyak çıktı. Ha balonu hiç kullanamadım arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama. Balonu zerre kullanamadık. Şuna vurun. Ben size bununla vurayım. Balonu atmaya çalışacağım şu anda, evet. Sanırım bu adamı yendik arkadaşlar şu anda. Balonu hiç kullanamadık ya sabahtan beri. Yani ilk defa kullandım ve tacı aldık. Facecam falan donmasın kurban olayım. Şu sorun bir oluyor bir olmuyor arkadaşlar ya. Anlamadım. Neyse fena değil. İnşallah olmamıştır bu donma olayı da bu arada. Onu da unuttum ben, bakayım. Çarpma arkadaşlar şu an ilginç gelebilir ama bağışlayacağım. Domuz bağışlayamıyorum, bari onu bağışlayayım arkadaşlara yani. Klandaki arkadaşlara. Hadi bir maç daha atalım ya. Patlat bir. Aha ekran yine gitti. Ekran yine gitti evet. Ya dokunmayınca kapanıyor. Bunun ayarını değiştirmem lazım. Hatırlatın bana. De ki Erdem sen bunu değiştir. Andrea 435. Biraz iksir kaybettim ve adamda 8. seviye dev var. Dur bakalım. Dur bakalım Rıza baba. Yani kardeş. Sana bir şey derdim de burada. Yani kendime saygım var. Başka bir şey değil. Yine fena kantlamadık arkadaşlar. Böyle bir rush olabilir mi ya? Ölsün ha. O vuracak. Ya böyle bir rush olabilir mi ya? Sağdan dev atayım, soldan Pekka atayım. Mükemmel ya. Harika yani. Hayranlıkla izliyorum. Ya abicim git şuradan ya. Allah'ını seversen ne yapıyorsun sen ya? Ölmez değil mi o cadı? Ölür mü ya cadı? Cadı ölmez abi. Olur mu ya öyle şey? Aman aman cadı. Sakın ölme ya. Adamın komboya bak arkadaşlar. Sırf asker seviyelerinden alıyor şu anda. Ve tabi benim elimdeki desteden dolayı. Bir cehennem kulem olsa bu adamda hiçbir zerre bir şey yok. Tek cehennem kulesi. Mecbur arkadaşlar şu anda yani savunacak falan bir şeyim yok. Durumum yok. Ölümüne atak. Def yok yani. Abi adamda şey de var değil mi? Unuttum onu ben.
O patlayınca onları öldürür. Değil mi? Yıkar orayı, tamam. Dur bakalım. Şu anda belki biraz şansımız olabilir diyeceğim de bilemiyorum yine de. Savunmayacağım arkadaşlar bu adamı ya. Yani o adam buraya gelene kadar benim oraya gidip vurmam lazım. Ulan balon. Arkadaşlar yenildik. Balon bir kere daha vursa belki bir şansımız olabilirdi ama vuramadı. Son anda öldü. Gülüyor bir de patates. Bu askerlerle sen bu kupadasın. Neyin azisini yapıyorsun? Sığır yani. Ya bu kupalarla, bu askerlerle bu kupadasın yani. Neyin peşindesin? What the fuck is your problem? Şöyle en geriden bir tazıyla başlayayım. Nasıl bir deste var acaba sende? Taktik ver. Teşekkürler. O ne yaptı? Arkadaşlar o ne yaptı? Ulan balonu yollasaydım ya ben. Balonu yollasaydım ya ben. Ulan balonu yollasana Erdem. Değil mi? Keko gibi balonu yolluyorum arkadaşlar. Ah buyurun. Son X'ini de sen oraya harcadın. Kesinlikle. Eminim buna yani. Son X. Oo, minyonla nasıl ittiriyor bak. Teşekkür. O balon niye o kadar süratli lan? Balonun gidişini görüyor. Adam tazıya alev topu attı yetmiyor, bir de balona da alev topu atıyor. Ama 3 taca denemeyeceğim arkadaşlar. Şu an ben çok tahrik ediyor ama. Na na na. Ya dayı, sana bir şey söyleyeyim mi? Yürü git. Tamam, şu anda ben de biraz kekoca davranmış olabilirim ama yine de vurdu la. 9 seviye Valkür, ne yaptın dayı sen? Allah'ını seversen yani. Bu ne ya? Arkadaşlar adamda taktik maktik yok ha. Ve beni 3 taca zorluyor şu anda bu. Mecbur taraftan gideceğiz. Allah Allah. Yetişmedi abi. Ölmüyor abi 9 seviye domuz be. 9 seviye domuz ne demek abi? Bu kupada ne işin var senin? Ya vicdansız herif ya. Ya sen bu kupada ne işin var anlamıyorum ki ben. Adama bak ya. Şaka gibi arkadaşlar adam. Dur dur dur. Bu adam şekilde şey yapıp yıldırımlayarak almam lazım. Yetmez şu anda yıldırım oraya da. Allah Allah. Alev topu atacak. Lan bu adama yenilemem arkadaşlar ben.
Oo! Bu maç TV Royale'e düşmezse bu oyun şerefsizdir arkadaşlar. Tamam mı? Bu oyun eğer ki TV Royale'e düşmez ise Clash Royale şerefsiz. Ne maç oldu lan? Abi ama arkadaşlar benim tarafımdan bir bakın olaya. Resmen seviyeleriyle aslında o adam benim o kadar düşürdü. 9 seviye domuz, 9 seviye Valkür, 9 seviye enderler 9 seviye. Benim en yükseğim 8 seviye zaten. Abi mükemmeldi ya. Çok iyi maçtı arkadaşlar ama kazanmasını bildik. Bu çok güzel oldu. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazla bu tarz videolar için mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda ve bölümlerimizde görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay. Biraz buna vurdum.